1 Eylül Dünya Barış Günü'nde.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Acilen domates, biber ve etle barışmamız lazım diyen MustafaSarıgül'ün gömleği izleyenleri kör etti. Ninja yürüyüşü yapan yavru ayı sosyal medyada viral oldu. İzmit'te yağış sonrası yollar köpürdü. Jandarma Genel Komutanlığı Bandosu'nun Deniz Üstü Köpürür performansı beğeni topladı. Konya'da bir vatandaşın yaralı halde bulduğu yavru saksağını kurtarmasıyla aralarında oluşan dostluk gönülleri ısıttı. İstanbul'da yolda yürüyen vatandaşın cep telefonu yandı. Filenin Sultanları İtalya'yı 3-2 mağlup ederek finale yükseldi. Spiker HandeSarıoğlu, Nişantaşı'nda tacize uğradığını açıkladı. CelalŞengör, Atatürk olmasa Afganistan gibi olurduk dedi. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Zaha süt almak isterken ayran aldı, onu da yoğurt sandı. Seçkin hesap statüsüne sahip kullanıcılara CounterStrike2 kullanıma sunuldu. BerdanMardini'nin yeni tarzı gündem oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ülke ne yolgeçen hanıdır ne de kimsenin istilaya cüret edebileceği sahipsiz bir memlekettir dedi. Kızılay AVM iflas etti. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde rakipleri belli oldu. Balık avı sezonu başladı. Zafer Partisi Kastamonu'da bir Afgan kaçakçıyı polislere yakalattı. Ortaokullarda din dersi 16 saate çıkarıldı. Kur'an-ı Kerim'e sarılarak uyuyan çocuğun Kur'an sevgisi yürek ısıttı. Kılıçdaroğlu Konya alınmayacak yer değil dedi. Antalya ve İzmir'de şehre domuz sürüsü indi. Ali Mahir Başarır pırıl pırıl gençler ateist oldu dedi.